otuz Haziran Dünya Emekliler Günü. Öncelikle tüm emekli vatandaşlarımızın Emekliler Günü kutlu olsun. Sizler için iki güzel noktada açtığımız emekli kahvelerine hep birlikte bakalım.
Birlik, beraberlik ve arkadaşlık tohumlarının atıldığı emekli kahvelerimizde emeklilerimiz çok mutlu.
Ülkemize ömrünün en verimli yıllarını adamış vatanı milleti için emek vermiş, alın teri dökmüş tüm emeklilerimizin gününü ve Emekliler Haftası'nı en içten duygularımla kutluyorum.
Ya bak burada ne güzel herkes geliyor, çayını içiyor, oturuyor, sohbet ediyor, muhabbet ediyor. İşte arkadaşlarla tanışıyoruz. Her gün birine değişik değişik insanlarla konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz, vakit geçiriyoruz.
Dört dörtlük bir hizmet. Türkiye'de böyle bir hizmet yok.
Mutlu Böcek çalışkandır. Onun sayesinde rahat ediyoruz.
Burası bize Muhittin Bey'in yaptığı çok güzel bir hizmet. Şaka söylemiyorum. Çocuklar güler yüzlü. Lavabosu var, şeysi var, çayın bedava, suyun bedava.
Çayımızı içiyoruz, suyumuzu içiyoruz. Allah razı olsun başkanımızdan.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi geçmişte çok güçlüyken tüm gücüyle çalışmış olanlara karşı minnet hissi duymayan bir milletin geleceğe güvenle bakmaya hakkı yoktur.